Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Sponge Neighbor'un bir değişiği, onun arkadaşını oynayacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. <clears throat> beş like ya da yedi like'ı geçerse bu serinin devamını getirmek istiyorum arkadaşlar. Brawl Stars videosu da çekeceğim. Ve P U B G, bir de Angel of Stick. Hepsinden çekeceğim. Karışık. Bu da onunla... Aa, dur dur dur. Onu almam gerek. Ya abi. Kır şurayı. A, ana. Anahtarı şimdiden buldum. Aa, ana. Burada yok bence. Üst kata bakalım. Çünkü oyunlarda çoğunlukla üst katta oluyor diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum, siz söylersiniz. De aynı durum herhalde. Bakalım. Burada mı? Bir koşalım. Üst kat, en üste çıkalım. Aa, orada. Gel gel. Geliyor. Geliyor. Kapat kapıyı. Gelirse top kafayı yer. Abi geldi, görmedi beni.
Abi nerede bunu? Security room nerede? Al bakayım kolyeyi eline. Nerede abi security room? Yok. Yok burada da. Kesin buradadır. Yok burada da yok. Yürü yürü yürü. Şimdi bakalım. Aa, buradadır kesin. Bence de buradadır. Aha kapı var. Kapı kapı kapı. Burada da kapı var abi. Nasıl kapılı bir ev? Bir. Ya abi yok burada da ya. Aşağı kata bakalım. Bence de aşağı. Ah orada. Ya. Neyse. Restart. Gıcık ya. Bu ne? Beyaz değilmiş ya. Koş. Aa, bu da bir nasıl bir araba ya? Gemili araba. Burada mı? Evet buradaydı. Şimdi bu alt kata iyice bakmam gerek.
Aynı mantık. Dur abi şimdi ilk bir buraya da bakalım. Tamam, bura değil. Bu üst katta olması gerekecek. Ay alt katta yani bu katta bir yerdedir. Şimdi bakalım. Abi çıldıracağım ya. Nerede bu güvenlik odası? Koş. Ya alsana. Gelirse çöp kutu. Nasıl bir gülüşü var anlamadım ki. Burada mı? Burada değil bence. Çok zor ya. Üf. İşte bak çıkmıyor bir yere. Sinir bozuyor. Bir üste çıkalım. Burada bence de. Bence. Hadi abi geçelim şunu. Yok.
Yok. Çık çık koş. Ne oldu lan? Tamam. Yok gitti. Sinirleniyorum bak ya. Bulamazsam kapatacağım videoyu ya. Bu ne? Ah! Abi ya. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinize bay bay.